Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Kafa Topu 2 oynayacağız. Kafa Topu 2'de. Şimdi arkadaşlar takıma girdim. Evet. Şimdi kralla oynayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Evet, bu çıktı hemen benim rakibim. Rakibim. Rakibim işte bu ama ben bunu yenemem <laughs> belki. Evet arkadaşlar, vuruyorum. Oy. <laughs> Evet. Şu anda yenemeyeceğim ben. Çok güçlü bu. <laughs> Evet arkadaşlar. Çok güçlü, ondan dolayı çıktım. Şunu alacağım ama ne zaman alacağımı bilmiyorum. Evet, şu an buradan ne yapacağım? Şey kazı kazan bölgeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Para gitti, para. Paralar gitti. <laughs> Evet. 20 elmas çıkmaz arkadaşlar bana. Ben şanssızım bunda. İşte çıktı. Param gitti, param. Çok param gitti. Zaten çok param yoktu. Evet, şimdi arkadaşlar. Şunu atacağım ama Çinli bu. Ama atayım acaba? Evet. Arkadaşlar. Bunu alacağım ama şunu alacağım ama belki alırım. Şöyle bakayım, göstereyim. O çok güzel oluyor ama alamayacağım. Şu an Amatör Ligi 2'deyim. 8.yim, birinci hayatta geçemem. Çok puan var. Bir de 14.000 taraftar. Şimdi arkadaşlar abi şu an dünya birincisi. Evet şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada işte şeylerimiz var. Buradan şeye bakacağım. Mesela buradan Furkan, mesela şuna gireceğim ben. Giriyorum ama giremeyeceğim. Evet arkadaşlar. Bakıyorum hemen. Daha ne kaldı? Adımı değiştireyim mi? Benimki böyle bir de. Şundan olursa, şu olursa böyle oluyor. Bu böyle olur. Ama ben yapamayacağım. Ben sadece şunu yapmıştım. Evet, göstereyim şöyle. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan şey yapacağım. Şuradan böyle mesela diyorlar. Evet, şu an daha fazla oku diyor işte. Abone olursanız çok mutlu olacağım ve güle güle.